Osmanlı İmparatorluğu'na yüz yıla yakın payitahtlık yapmış Edirne'de bulunan Sultan ikinci. Beyazıt Külliyesi Sağlık Müzesi son yıllarda yerli ve yabancı turistlerin en çok ilgisini çeken mekanlardan biri haline geldi. Osmanlı İmparatorluğu Darüşşifası'nı günümüzde yaşatan Sağlık Müzesi'nin bu yönüyle de tek olması ziyaretçilerin dikkatini çekiyor. Sağlık Müzesi'nde Darüşşifa'nın aslına uygun şekilde mankenlerle canlandırılması nedeniyle ziyaretçiler adeta tarihe tanıklık ediyor. Trakya Üniversitesi Sultan ikinci. Bayezid Külliyesi Sağlık Müzesi Müdürü, Öğretim Görevlisi Ruhi Pehlivancık, iki bin yirmi üçün ilk üç ayında yaklaşık yirmi beş bin ziyaretçi ağırladıklarını ifade etti.
E, külliyemiz Darüşşifası, medresesi, tabhaneleri yani misafirhaneleri, imareti ve camisiyle bütüncül bir e, külliye konseptinde. Ancak bir farkla burada tarihte ilk kez böyle dört duvar içerisinde bir şifa e, külliyesi dizayn edilmiş. Yani Darüşşifa'nın içinde bulunduğu, e, onun haricinde Darüşşifa'da çalışacak hekimlerin hemen yanında medresede yetiştirildiği, çalışan personelin yemek yiyebileceği, işte imaretin olduğu, hasta yakınlarının gelip kalabileceği işte misafirhanelerin olduğu bir e, kompleks bir külliye burada dizayn edilmiş. Dolayısıyla dört duvar içerisinde şifa külliyesi, ana motivasyonu, e, ana hizmetleri şifaya odaklanan bir külliye olması açısından bu açıdan tek örnek. Kıyasla daha önceki Darüşşifalara baktığımızda genelde kare dikdörtgen, yekpare yapılar karşımıza çıkıyorken burada artık poliklinik ve yataklı hastane kısmının birbirinden ayrıldığı yepyeni bir mimari model karşımıza çıkıyor. Birçok ziyaretçi ülkemizden ve yurt dışından bizi ziyaret etmeye devam ediyor. Bu yılın ilk üç ayı, Nisan ayı biliyorsunuz daha içindeyiz. Evet. Dolayısıyla kesin bir şey söylemek doğru değil. Yaklaşık yirmi yirmi beş bin kişi civarında bu yıl ilk üç ay e, ziyaretçi sayımız. Edirne'de de tatlı, e, böyle lezzetli bir ay. Dolayısıyla Edirne Ramazan ayında başlı başına kendisi çok turist çeken bir kent. E, Çünkü İslami e, yapıları, değerleri yoğun e, bir kent, zengin bir kent. Dolayısıyla e, külliyemizde bundan nasibini alıyor. Burada ihtiyaç sahiplerine ve öğrencilere, gelen ziyaretçilere yemek veren bir imaretimiz, bir mutfağımız var. Hem bu imaret geleneğini canlandırmak açısından hem Osmanlı'nın, Türklerin daha doğrusu bu yardımlaşma, hoşgörü geleneğini paylaşmak ve yaşatmak açısından bizim için çok kıymetli. Dediğim gibi sadece müzecilik faaliyetleri değil, burada e, yıllar içinde yaptığımız bilimsel toplantılardan, sanatsal etkinliklerden, bu tarz sosyal e, projelere, etkinliklere kadar müzecilik faaliyetlerimizin halinde bir üniversite olarak bunun tamamen bilincinde farklı rollerle de e, Edirnelilere ve dediğim gibi gelen ziyaretçilerimize kendi kültürümüzü, medeniyetimizi bu şekilde aktarmaya gayret ediyoruz.
İstanbul'dan gelerek Sağlık Müzesi'ni gezen Okan Kılıç, külliyeyi ziyaret etmeleri konusunda vatandaşlara tavsiyede bulundu.
İstanbul'dan geldim. E, İkinci Beyazıt Külliyesi'ni çok merak ediyorduk.
Edirne zaten e, tarih, kültür şehri. Osmanlı İmparatorluğu için e, çok çok önemli bir yer. E, eşimle, oğlumla buraları çok merak ediyorduk. Büyük camiyi gezdik, Üç Minareli Camii'yi gezdik. E, burayı da çok merak ediyorduk. E, oğlum da tıp fakültesi öğrencisi. O yüzden şifahaneyi çok çok merak etti. E, gezip gördük. E, çok güzel tarih var. Açıklamalar çok güzel. Tarihimizle alakalı bilgiler e, çok öğretici, eğitici. E, bütün insanların bu şekilde ülkemizdeki tarihi yerleri gezip görüp e, kültürümüzü öğrenmesi e, çok önemli.